Evet. Hocam sigortacılık için e, biz Sigorta Birliği ile beraber gittik. Karatay'daki arkadaşlarımızla buluştuk. Hepsi böyle müthişlerdi zaten öğrenciler, hocalar öyle. Fakat orada e, mesela başkan dedi ki ya dijital artık. Dijitalde siz acente açacaksınız, dijital poliçe keseceksiniz. Bu alanda mutlaka yetiştirin kendinizi dedi hocam. Ne yaptınız müfredatları ona göre çevirdiniz mi?
Çok doğru. Şöyle biz zaten şeyde genel itibariyle dijitalleşme e, sigortacının önündeki şu an en büyük handikaplardan birisi.
Hı hı.
Özellikle acentelik sisteminin önündeki.
Evet. Belki de fırsat hocam.
E, kesinlikle.
Handikap ama bir taraftan da fırsat yaratıyor.
Aynen. Biz zaten bize şimdi aynı şekilde piyasadan da, çünkü az önce söyledik, biz piyasanın içinde bir okuluz. Bizim e, dört yüz seksene yakın acentemiz var Konya'da.
Hı hı.
Biz hepsiyle irtibat halindeyiz. Çünkü hepsinde öğrencimiz var. Stajyer gönderiyoruz veyahut da e, sektör danışmanlığına gönderiyoruz.
Hı hı.
Onlardan gelen bize talepler var. Artık biz dijitalleşme için ne yapabiliriz? Evet, dijitalleşme altyapı yatırımı yüksek bir iş ama kaçınılmaz artık. Yani e, ben kendi işimi yapayım, e, yeter bana, dönem bitti.
Evet.
Öyle bir şeyiniz olmayacak. Birleşeceksiniz, dijitalleşeceksiniz ve tek bir branşta değil.
Evet hocam. Çok doğru bir saptama.
Bütün branşlardaki sigortacılıkta şu anda bizim e, hazinenin ruhsat verdiği yüz on beşe yakın alan var. Şu anda biz sadece yedi sekizini biliyoruz. Yani işte zorunlu trafik, kasko, yangın poliçesi, bunları biliyoruz.
Hı hı. Deprem.
Oysa ciddi anlamda branş var. Bu branşların hepsiyle alakalı. Devlet destekli alacak sigortası var. İşte inşaat tamamlama sigortası var. Bunlarla alakalı uzman yetkin insanlar yetiştikçe bunların artık bu ana bilgi oluştuktan sonra nasıl pazarlanacağı dijitalleşmenin sorunu.
Evet.
Bunların müşterilere nasıl ulaştırılacağı dijitalleşmenin sorunu. Bu noktada biz öğrencilerimize gerekli okulumuzdaki az önce söylediğimiz teknoloji derslerinde artık e, doğrudan dijital pazarlama dersimiz var bizim.
Hı hı.
Şu anda Sigortacılık Sosyal Güvenlik bölümünde dijital pazarlama dersi var.
Hı hı. Şart hocam, her bölüme konulması lazım.
Kesinlikle.
Mutlaka konulması lazım. Peki hocam, e, yüksek lisans eğitimi var mı bu alanda?
Şu anda bizde var, var insan kaynakları sosyal güvenlik olarak var.
Sizde var mı?
Sigortacılık açılacak.
Hı. Yani belki finans bitirmiş arkadaşlarım da şimdi hani böyle e, oturmuş müfredat olan bir yerde yüksek lisans yapmak isteyebilirler. Hani sigortacılık konusunda gelirse seviniriz.
İnşallah. Yani onunla alakalı çalışmalarımız başladı inşallah.
E, evet. E, bu arada sigortacılık sektörüyle ilgili size ben bir tüyo vereyim.
Bu sene için.
E, uzman, yani değerleme uzmanları, e, veri değerleme, veri toplama uzmanları, bu alanda çok ihtiyaç olan e, uzmanlar.
Kesinlikle.
Hani veri değerleme artık geleceğin işlerinden biliyorsunuz, hep söylüyorum. Sigortacılık da bu anlamda çok önemli. Aktüerya o yüzden çok önemli. Ee, hani büyük bir iş sektörü sevgili arkadaşlar. Lütfen sıkıcı geliyor size. Hemen böyle bir üstün çiziyorsunuz. Çizmeyin, cidden iş var. Söylemiş olayım.
Şöyle bir şeyi hatırlatmış olalım.
Hı hı.
Bu bölümde okumuş olmak sizi diğer bölümlerde okumuş olmaktan herhangi bir fırsatından mahrum etmez.
İktisadi Bilimler Fakültesi mezunusunuz zaten. Çift anadal da yapabilirsiniz. Doğrudan o konuda da uzmanlaşabilirsiniz. Zaten
Eksper olabiliyorlar mı hocam mezun olanlar?
eksper olabilirler tabii. Eksperlik süreci var.
Hmm, öyle bir soru var.
Eksperlik yapabilirler. Eksperlikle alakalı şu an kurulmuş eksperlik firmalarında da çalışabilirler. Kendileri daha sonra eksperliğin bir imtihan prosedürü var. O prosedürü yerine getirdikten sonra eksperlik kendileri tabii bin iki yüz elli dört tane falan eksper var.
Türkiye'nin en çok ihtiyaç olan şeylerden biri eksperler.
Şu an çok ciddi eksper açığı var.
Evet, orada da ciddi bir açık var sevgili arkadaşlar.
Bekleniyor. İmtihan açılacak. Onunla alakalı da biz hani elimizden geldiğince bu tür yani eksperlik, aktüerlik bizim sektörümüzün alt dalları.
Evet.
Acentelik, işte mali analistlik, bunların hepsini biz zaten sektörün içerisinde görüyoruz ve öğrencilerimizi de ona göre yetiştiriyoruz.
Ve sadece iki üniversitede var, unutmayın. Ama fırsat bölüm.